Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün Ford Connect aracımız var. Aracımız 110'luk. Aracımız debriyaj balatası değişti. Değişecek daha doğrusu. Şanzımanını indirdik. Müşterimizin şikayeti debriyaj çok yukarıda kavruyor dedi. Baktık ettik inceledik. Debriyaj balatası zayıf. Gördüğünüz gibi balatanın yüzeyi arkadaşlar bayağı düzlenmiş. Şu gördüğünüz yerler perçinlere inmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitmiş. Bu da baskımızın yüzeyi. Baskımızın ayakları da sıkıntılı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bilyanın bastığı yer. Arkadaşlar bu da debriyaj bilyası. Debriyaja bastığınızda bu merkez ileri geri gidiyor. Merkez ileri geri yapıyor. Baskıya basıyor. Baskıda balatayı ayırıyor arkadaşlar. Aracınızı, ayağınızı çok fazla debriyajda da tutmayın. Aracınızın baskı balatasına zarar verir arkadaşlar. Bu da şanzımanımız. Şanzıman debriyaj bilyasının bağlandığı yer. Gördüğünüz gibi baskı, balata, bilya. Burası da volant. Volantın yüzeyi. Balatanın diğer geldiği kısım. Bu devamlı dönüyor arkadaşlar. Motor döndüğün döner. Marş dinaması. Marş dinamasının bağlandığı bölge ve volant dişlisi arkadaşlar bu da. Tekrar söylüyorum, müşterimizin şikayeti debriyaj çok yukarıda kavruyor dedi. Randıman vermiyor dedi ve kaçırmaya başladı dedi. Dedik baskı balatasının değişmesi lazım. Denedik. Gerçekten de baskı balatası zayıf ve kaçırıyor. Aracımızın şanzımanını indirdik ve baskı balatasını söktük. Ve şekil A'da gördüğünüz gibi balatanın yüzeyi zayıf arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzeyi yanmış da aynı şekilde. Buralarda şöyle kısmen görüyorsunuz perçinler çıkmaya başlamış zaten. Birazdan yeni baskı balatasını takacağız. Orijinal set halinde baskı balata bilya halinde takacağız arkadaşlar. Aracımız Ford Connect 110'luk baskı balata değişim işlemi arkadaşlar. Hepinize iyi günler dilerim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ford Connect aracımızın baskı balatası geldi. Bilyamız, debriyaj bilyası. Baskı balatası. Orijinal baskı balatası arkadaşlar. Valeo. Ford'un logosunu da görüyorsunuz. Aracımızın baskı balatası. Birazdan bunun montajını yapacağız. Burada gördüğünüz gibi bilyamız. Debriyaj bilyası. Bilyamızı takacağız. Arkadaşlar bilyalar keçeli bilye olduğu için takarken buraya sıvı conta sürerseniz biraz daha iyi olur.
Bilyanın bastığı yer temiz ve kuru olsun, yağ olmasın ki sıvı conta daha iyi donabilsin. Direkt zaten cuk diye oturuyor. 3 civatası var, 8'lik. 3,5 santim boyunda. Debriyaj bilyasının montajını yaptık. Normal tatlı bir şekilde. Normal tatlı bir şekilde debriyaj bilyamızı sıktık arkadaşlar. Evet, gayet iyi. Arkadaşlar baskı balatamızın montajını yapıyoruz. Çıkıntılı kısım zaten takması imkansız. Volanta gelmiyor. Çıkıntılı kısım şanzıman tarafına doğru geliyor. Yani baskının içerisine giriyor arkadaşlar. Zaten öbür türlü takma şansınız sıfır. Bunu da sıkarken ortalıyorsunuz güzelce. Karşılıklı bir şekilde sıkıyorsunuz. Zaten ortalamazsanız şanzıman biraz zor girer. Şanzımanı takmanız zorlaşır. Göz kararı güzelce ayarlayabilirsiniz. Şu an şöyle göstereyim size. Şöyle tam ortada arkadaşlar. Baskı balatamızı taktık. Ortalamasını da yaptık. Kontrolünü de yaptık arkadaşlar. Baskı balatamızın da montajını yaptık. Arkadaşlar şanzıman oturturken saca önem gösterin. Saca yeri takarsanız öter. Balatamız da ortalı. Bilyamızı taktık. Baskı balata işlemimiz tamam. Aracımız Ford Connect 110'luk şanzıman montajına başlayacağız.